Burası bizim.
Siz taş hazırlayın, taş hazırlayın siz. Bak kapısı açılmıyor, kapısı.
Kapım açılmıyor. O zaman buradan çıkacağım. Gene de sizi mahvedeceğim. Gelin buraya. Burası benim evim. Aa!
Aa!
Çabuk gelin. Burası benim, burası benim evim. Sizin eviniz değil, benim evim. Direkt terk edin evimi.
Orası bizim evimiz. Hello Neighbor, gider misin?
Direkt terk edin evimi. Çabuk.
Arkadaşlar merhaba. Spiderman çocuk nasılsın?
Elim okula gidiyorum.
O eski arkadaşlar, biz böyle bir eski bir köye geldik. Bakın etrafı gösterelim size, böyle bir yer. Şurada da terk edilmiş bir okul bulduk. Şimdi o gizemli okulun içine bakacağız. Acaba birileri yaşıyor mu? Hadi yürüyün çocuklar.
Evet derler.
Sizce bu evin içinde korkunç mudur? Önce bağıralım. Önce bağıralım. Kimse var mı? Kimse var mı? Ses, ses vermezlerse taş atarız, tamam mı? Belki taşa çıkarlar.
Kimse var mı?
Azıcık daha gidin. Çok uzaktayız. Gidin.
Ama sesimizi duymuyor. Taş atalım. Kimse var mı?
Hayır, bir önce bir gezilelim. Etrafına bir bakalım. Gelin.
Kimse var mı?
Ar- Arkadaşlar böyle eski bir gizemli bir ev bulduk. Okul mu ev mi bilmiyoruz. Gelin şu camlardan içerisini bir gösterelim.
Hadi gelin taş atalım.
Arkadaşlar baksanıza. Burası neymiş acaba? Bir yer bakın. Ay gelin şu arkalarına bakalım. Kimse var mı?
Kimse var mı? Kimse var mı? Taş
Kapıları falan böyle baksanıza arkadaşlar.
Hiç kimse yok. Bence taş atalım.
Tamam gelin şu camı kırmayalım da kırılmış cam tarafından atalım. Hadi yürüyün.
Hadi gelin. Gelin.
Bu gizemli evde kimse yaşıyor mu acaba ya? <gasps> Taş yok mu burada? Gelin burada var taş. Gelin. Dur atın bakalım taşları şu camdan içeri. Belki biri çıkar. Çıkmıyor, biraz daha gitsen. Batman kız, Spiderman çocuk, hadi çıkın oraya, oradan doğru gidin. Bak orada bir sürü taş var, camdan içeri bir atın. Çıkın merdivenlerden. Kimse var mı? Hii, Batman kız evin içine kadar attı, olsa çıkardı. Aa!
Çabuk gelin. Burası benim evim. Bir daha buraya taş atmayacaksınız. Duydunuz mu beni? Bir Daha burada taş istemiyorum. Defolun gidin buradan.
Atın çocuklar, taş atın.
Gidin buradan. Gidin.
Hadi.
Gidin. Çabuk.
Biz yaşayacağız orada. Biz bulduk burayı.
Kardeşim.
Gidin buradan. Gidin çabuk. Çabuk gidin.
Gitmezsek ne olur?
Burası benim evim. Terk edin burayı. Terk edin.
Biz ses verdiğimizde niye vermedin o zaman ses?
Siz şimdi görürsünüz.
Taş. Taş buldum bir tane. Taş. Ne oldu canım? Ne oldu canım? Benim, benim, benim.
Siz şimdi görürsünüz. Şimdi çıkıyorum, geliyorum yanınıza. Bekleyin beni.
Kaçmayın, bir şey yapamaz. Baksana kapı kilitli.
Yani bir şey.
Siz taş hazırlayın, taş hazırlayın siz. Bak kapısı açılmıyor, kapısı.
Kapım açılmıyor. O zaman buradan kapım açılmıyor. Buradan çıkacağım. Siz şimdi görürsünüz. Geliyorum. Gelin buraya. Gelin.
Koç kaç, Batman kız kaç.
Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin.
Arkadaşlar biz kaçtık galiba. Evi terk ettirdik. Hadi ev bizim olsun. Koşun koşun. Onu tuzağa düşürdük. Hello Neighbor'ı evden çıkardık. Gizemli ev bizim oldu arkadaşlar. Gizemli ev bizim oldu.
Burası bizim. Burası bizim.
Hello Neighbor'ı yendik arkadaşlar.
Hayır, hayır, orası benim evim. Sizin eviniz değil, benim evim. Direkt terk edin evimi.
Orası bizim evimiz. Hello Neighbor gider misin?
Direkt terk edin evimi. Çabuk terk edin.
Evet, herkes versek ne olur?
Terk edin evimi. Çabuk evimi terk
Ev bizim, ev bizim.
Terk edin evimi. Burası benim evim. Aa!
Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ı yendik. Kanalımıza takip edip abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.